<sighs> Hadi gel gidelim. Tamam.
Tamam. Dur, ben de bekle ya. Ben saçlarımı kestireceğim.
Tamam gel. Aa, ben de o yüzden geldim.
E ben de.
Oha.
Sen, bende step var.
Tamam.
Baba.
Ben saçımı kestireyim.
Ben de.
Ah, düğün var bugün. Aa, teşekkür ederim. Çok güzel yaptınız. Ben ödeyeyim. Gelin kasaya gelin. Buraya.
Tamam.
Ben de ödeme yapayım. Aa, kankam dışarı çıkmış bile. Tamam.
Ödedim.
Durun ödeyeyim ben. Heh.
Ol.
Tamam ben çıkayım. Bay bay.
Bye bye.
Aa kanka saçın ne zaman e, saçı diyorum ya. Kıyafetini ne zaman değiştirdin ya? E, ben e, saçımı yaptırırken e, şeye gitmiştim burada. Kıyafete. Sen saçını yapıyordun, ben de kıyafetçiye gitmiştim. E, düğün bagajı alsaydım bari. Orada düğün bagajı mı var?
Korkanın bir şama, bir şamam var. Korkuşum.
Tamam gelin o zaman.
Bak var.
Arabamız neredeydi bizim?
Abim benim kişim. Hadi bir şey.
Düğün bagajı alacağız da. Evet.
Evet. Evet, o zaman gidelim.
Allah.
Hava kalsın.
Allah seni dövesim geliyor kanka. Ama döveceğim ya zaten. Niye ki? Sinir bozucusun ya Rabbim ya Resul ya.
Kalsın.
Tamam gidelim.
Kalsın.
Şimdi buradan bir şey mi alsak? Ne alsak? Ne alsak? Vallahi düğün bagajı cidden yokmuş. Eskiden vardı. O yüzden özür dilerim kanka. Bir şey değil. Tövbe estağfurullah. Çok saçma konuşuyorsun da neyse. E, tamam ben o zaman bir şey almayacağım buradan. Sen istersen al. Ben gidip düğün e, kıyafeti bakmam lazım yarın. Düğün bizi bekliyor.
Hayır. Ya.
İyi tamam ben bir şey alırım. Tamam. Ben sonra seni geçip alırım.
Tamam.
Tamam. Ee, düğün bagajı nerede vardı ya? E, kankamdan da kurtulduk. İki saattir dır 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 dır. Hep hep hep. Vallahi kafa şişiriyor. Neyse şurada Allah. Ee, <clears throat> uf, dondurmacıdan yendim. Çok canım çekti herhalde de. Neyse. Düğün bagajı, düğün bagajı nerede satılıyordu ki ya? Şöyle Allah. Arabayı da öyle bıraktım ama ben. Of.
Hmm. Aha, şöyle bir şeyler yaptıramaz mıyız? Ben şey e, böyle bir tane kahve diktirebilir misiniz bana?
Evet.
Evet. E, o zaman bana siz şu modeli diktirebilir misiniz mesela bakın. Çünkü yarın düğün var da böyle biraz şey. Hmm, tamam yaparız. Tamam. Ben hemen modeli göstereyim ki size şöyle. Bakın şu model. Olur.
Olur.
Olur mu? Tamam, çok teşekkür ederim. Saat kaçta geleyim alın?
Bilmiyorum.
Düğün ne zaman? Ee, düğün ne zaman? Ne dediniz? Duyamadım ben. Düğün ne zaman?
Bilmiyorum sana.
Ha, düğün ne zaman? Tamam. Ee, düğün e, saat al yedide mi sekizde mi falan şöyle. Siz bana altıda gelip alabilirim. Bana uygun altı ya da beş olur.
Hı hı. Hı hı. Olur.
Olur mu? Tamam, tamam. O zaman ben altı buçuk ya da altı gibi gelirim. Tamam mı? Ben parasını şimdi vereyim hatta. Kartım nerede benim ya? Çantamda bir yerde olması lazımdı da yani. Şöyle bir bakayım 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 bakayım.
Evet ya.
Of, nerede? Heh, buldum. Buradaymış. Ödemeyi... Ha, nakit mi?
Evet.
Hmm, tam benim çantamda nakit de olacaktı. Şurada. Heh. Buyurun alın bakalım. Bir şey değil. Bay bay.
Bye bye.
Altıda görüşürüz.
Görüşürüz.
<clears throat> Aa, saçını mı yaptırdın? <clears throat> Sesin de gitti. Evet. Hmm, güzel olmuş ama. Ben nereye gitsem hemen de bir şey yaptırıyorsun ya. Telefonum da ne sıcak olmuş. Öf, elim yandı ya. Sıçacağım şimdi böyle telefonun da şeyin de.
Ben de benim şapları gelsin de.
Evet, şuradan bir dondurma alsak mı? Ha, bu arada ben sana e, düğün kıyafetisi e, şey ettim, ayarladım. Bir de kendime de ayarladım. Yani merak etme. Merhaba. <clears throat> Bekle. Aa, sahibi yok lan. Aa, bugün kapalı. E niye kapı açık? Hırsız mı girdi? Tövbe estağfurullah. Neyse boş ver. Çalamam ki. Neyse ben nakit nakiti şuraya bırakayım ben en iyisi çıkart.
Nereden çıkıyor? Ben süper şimdi ya.
Evet, şuradan hemen şöyle çıkalım. Kanka sen istersen yürüyerek git. Senin bayağı işin var galiba.
Tamam.
Benim bir sürü işim bitti çünkü.
Benim işim bitmedi.
Tamam, kendin gidersin o zaman.
Vallahi susma yeri de susma yeri, susma yeri, susma yeri. Çok konuşuyor.
Ben de
Evet, şuradan ee, lan benim evim. Ha, oradaydı, doğru. Evimize de geldik. Saçtım. Kankamdan nefret ediyorum resmen, kafamı şişirdi. Pislik. Tamam, şimdi ben şimdi hemen e, şey eteyim, yıkanayım. Neden bağırdım? Neden? Çünkü gerizekalı kankam yüzünden. Evet, şimdi ben e, yıkanacağım değil mi ya? Of, vallahi. Lan saçımı yaptırdım. Neyse ben de üstümü yıkarım hemen. Şöyle üstümü yıkarım hemencik. Şöyle. Na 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 na.
Kanka bak.
Na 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 şuri, na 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 şuri. Let's go Barbie, let's go Barbie.
İşte sen neredesin?
Eh, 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 eh. Let's go Barbie, let's go Barbie.
İşte.
Oh, oh, let's.
İşte.
Oh, yıkandık. Şimdi ben gidip... Aa kanka, geldin mi sen? Ben de giderdim şeyi alayım. Ya, roklaları.
Aa, ben de geldim sana burada.
Ne?
Sana geldim burada.
Aa tamam. Hadi sen otur, ben geleceğim şimdi.
Ay tamam.
Tamam dur. Aa, garaja gideyim ben.
Görüşürüz.
Ne?
Görüşürüz.
Aa. Dur ben açayım. Hadi işte Allah. Bekle bekle. Hı, açtım.
Ha.
Dur bir ya. Saçında bir şey mi var? Bir dakika onu alayım da düğüne şeyle gitmişim, bekle. Boş ver. Allah. Arabayı ben kapının orada park etmiştim en son. E, tamam sen o zaman biraz bak, ben şimdi geleceğim.
Tamam.
Uf, yağmur yağıyormuş. Neyse Lamborghini'yi bak şimdi. <gasps> Kar yağmış. Bizim orada yoktu biraz da. Allah, batıldık. Kar yağmış.
Ha, ben de kanka.
Ee, düğün şeyleri sanırım buradaydı. Bakayım. Allah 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 Allah. Aa, ne yazıyor burada? Kapalı ama bir bir dakika ne? Adım mı yazıyor benim orada? Y- Yağmur diye birisi girip alabilir. Kapı açık. Ha, tamam o zaman. Aa, düğün şeyimiz buradaymış. Bekle bak. Allah. Çok da ağırmış iki tanesi. Neyse.
Kapıyı da kapı kendisi kilitleniyor. Tamam, çıkırt. Tamam, hemen arabamıza gidelim. Ay çok kar yağıyor be. Şunu hemen buraya bırakayım yanıma. Kankam bunları görünce çok güzel oldu diyecek. Yani bayılacak demek istedim. <laughs> Aa, bizim orada da kar yağmış. Neyse. Saçımız ıslanırdı da neyse. Kanka da pijama giymiş. Ne alaka pijama yahu? Ne alaka ya? Evet. Şimdi e, şuradan e, şuradan şey edeceğim bir dakika. Allah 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 Allah. Kanka ben geldim. Bekle. Garajda kaptım. E, kanka kar yağıyor gördün mü? Allah, kankam nerede lan? Neyse. Gel, belki de yukarıdadır. Neyse ben şimdi e, şeyleri aldım bu arada. Neredesin?
Ben tuvaletteyim.
Kanka. Ha, tuvalette misin?
Hı?
Tam bakın e, şey roklaları aldım. Ben bunları giyinem sen yıkanırken.
Tamam, sen de gel yanıma.
Ay ben yıkandım. Ben, ben roklarını şuraya bırakıyorum. Çıkırt. Ben de burada giyineceğim.
Şimdi gelmişsin yanıma.
Ah, <clears throat> giyindim de ben. Çok güzel oldum yahu. Neyse. Şimdi ben ne yapıyorum? <laughs> Çok güzel. Kanka seni aşağıda bekliyorum, ben giyindim.
Tamam.
Allah, bu çantayı bırakmayı unutmuşum. O kadar rahat bir çanta ki unutuyorum yani kolumda. Neyse. Şimdi yanıma bir tane bir şey almam lazım. Ama e, yani çanta olarak bir şey almam lazım da buna ne uyar ki ya? Ne uyar, ne uyar, ne uyar? Ne uyar, ne uyar? Ee, buna böyle bir güzel şey uyabilir mesela. Böyle sarı bir şey uyabilir. Ya da beyaz. Mesela şu. Ay bu da çok büyük bir çanta ya. Eskiden böyle ben çok giyiyordum bunları. Şimdi giymiyorum ve sevmiyorum.
Ah, ben geldim.
Hoş geldin de ben çanta seçemiyorum.
Ay, ben sanki geldim. Ben nasıl ben yıkandım?
Kanka sen saçını mı? Şaka mı yaptın bana?
Evet.
Of. E saçını kendin mi yapacaksın?
Tamam, evet.
Tamam. Tamam o zaman. Hadi ben aşağıda bekliyorum seni. Sen de giyin.
Ben geldim.
Tamam.
Ben nasıl?
Aa, hazır mısın?
Evet.
Wow. Kanka sen böyle önü çok sevmiyorsun böyle şey olsun. O yüzden sana böyle aldım. Beğendin mi?
Evet. Vay, ne güzelsin.
Tamam hadi gel. Hadi gel. Sağ ol. Hadi gel buradan gideceğiz.
Tamam.
Beğendiniz mi? <laughs>
Ben de bir yangısın yok canım.
Bu arabayla gideceğiz çünkü öbürü ya zaten yıkamadaydı.
Ben böyle kapınacağım.
Ben unuttum. Tamam sen arka yapayım.
Ben
Hadi bak açıyorum garajı, gidiyoruz. Hadi pin. Heh, tamam.
Çünkü.
Kapatalım hemen garajımızı. Düğünümüze hemen gidelim.
Vallahi çok heyecanlandım da bu neden var?
Anne, hava açık mı?
Ha.
Çok güzelmiş. Hava çok sıcakmış.
Evet. Dün neredeydi ya? Şuralarda bir yerlerde.
Hayır, şurada anne.
Evet.
Burada burada.
Tamam bir dakika. Allah yanlış yöne girdim yahu.
Okulda yanga. Okul yanga.
Bekle bekle sen sus sen, sen sus. Vallahi sen konuşunca benim aklım daha çok gidiyor yani. Ha ha. Dışarıda mı olacak dedi onlar, içeride mi? Ha şu kafede olacak dediler.
Aa, çok büyük.
Doğru ya düğün. Dün çünkü böyle çok abartılı yerde yapmak istemediler ya, o yüzdendir. Valla ben şu arabayı şuraya bırakacağım, yemin ederim artık. Çekilseler çeksinler. Aa, dur ben arabada bir şey unuttum. Sen git, ben şimdi geleceğim. Aa, kız merhaba lan, nasıl oturmuşsun öyle? Bak kız kız. <laughs> Hadi gel oynayalım. E, şey nerede? Yağmur nerede?
Şimdi.
Tamam. Haydi haydi. <laughs> Çok güzel. Vallahi düğün çok eğlenceli. Oo, ne yapıyorsun gelin? Gel bakalım, tuvalete mi gitti bizimki gene?
Evet.
İyi tamam gel biz oynayalım.
Kay.
Na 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 na. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.